Tetkik etme imkanı buldum. Tek tek inceledim.
Hı hı.
30'a yakın sahabinin değişik varyantları var, hadisleri var. Onların tümünde Hazreti İsa'nın yeryüzüne ahir zamanda kıyametin bir alemi, bir işareti, bir sembolü olarak ineceğini, Hristiyanların ve Yahudilerin beklediği müjdeci gibi değil, tam aksine Kur'an-ı Kerim'e tabi olduğunu ilan eden, Hazreti Muhammed'i peygamber olarak kabul eden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i, haçı kıran, domuzu öldüren, yani sembolleri, diğer dinlere ait sembolleri reddeden ve Kur'an'a tabi olan Müslümanca yaşayacak.
Hı hı.
Zaten bütün peygamberler öyle.
Hı.
Hepsinin ortak dinin adı İslam'dır. Ve kıyamete kadar, kıyamet öncesine kadar bir müddet yeryüzünde kalacağı, hatta evleneceği, sonra normal bir ölümle öleceği ve Medine'de sevgili peygamberimizin yanına gömüleceği. Çok özetle ifade ediyorum.
Biz bunu bilemeyeceğiz herhalde, değil mi? Bilecek miyiz?
Bilsin.
Bildirecekler mi?
Tabii ki bileceğiz. Yani iniş sebebi zaten bildirmek içindir ama o olağanüstü Şah Veliyullah Eddehlevi Hüccetullahul Baliga adlı eserinde diyor ki kıyamet iki türlü alameti var.
Hı hı.
Bir meluf olan alametler, yani meluf alışılagelen, işte binalar çoğalacak.
Evet. Hı hı.
Efendim işi bilmeyenler bina yapacak. Zina çoğalacak, içki çoğalacak. Orta Doğu'da büyük savaşlar kopacak.
Hı hı.
Su savaşları olacak. Mısır parasına, hakimiyetine, özgürlüğüne, silahına hakim olamayacak. Irak imkanlarına hakim olamayacak. Yemen şöyle olacak şeklinde Hz. Peygamber'in nokta ifade ettiği şeyler var. Bunun uydurma mı olup olmadığının belgesi kitaplardır. İbn-i Mace'yi açsınlar, Fiten bölümündeki bütün hadisleri derlesinler, baksınlar. 1200 sene önce yazılmış olan bu eserdeki bütün rivayetler tek tek gerçekleşmiyor mu? İşte bu bizim alışa geldi dediğimiz meluf olan, olabilir olan göstergelerdir ki Resulullah'tan sonraki dönemlerde bu büyük kaos başlamıştır. Biz bugün ona giremedik. Haricilik nasıl çıktı, nasıl yayıldı?
Evet.
İşte Hazreti Ömer'in şehadeti, Hazreti Osman'ın şehadeti ve kapanmayan bir fitne kapısı açıldı.
Hı hı.
Bu fitne kapısından o olağanüstü olaylar, kıyametin göstergesi olan küçük alametler birbiri ardınca büyük alametlere doğru dönüşüp devam edecek. Kıyametin 4 büyük, 10'a yakın büyük alameti var. Bu 10 alametlerden birisi işte Hz. İsa'nın nüzuludur. Altını bir daha çiziyorum. Ben bunu Ankara İlahiyat'ta hocalarıma takdim ettim. Bu konuda bir çalışma yapmıştım. Hocalarımdan birisi bana dedi ki niye Hz. İsa?
Ben de aynı soruyu soruyorum dedim. Niye Hazreti İsa? Bana kalsa ben biri gelecekse Hazreti Ömer olsa keşke dedim. Hazreti Ali olsa keşke. Ama Allah'ın peygamberi diyor ki İsa inecek diyor. Yani benim peygamberim niye İsa? Deme hakkım yok ki. Eğer bu hadisler sahihse, 30'a yakın hadis sahihtir. Efendim Kettani Hazreti İsa nüzulü hadisleri mütevatirdir diyor. Mütevatir olan bir hadisi bir kısmı lafzen mütevatir, bir kısmı manen mütevatirdir diyor. Lafzen birçok rivayette aynı üslup üzerine, kalıp üzerine hadis gelmişse, manen böyle bir olayın varlığını kabul etmek. Manen mütevatirdir, lafzen mütevatirdir diyenler var. Mütevatirin inkarı bazı alimlere göre akaidi bir problemdir.
Peki Mehdi?
Kişi. Mehdi de aynı hadislerde geçen, İbn-i Mace ve diğer hadislerde geçen, kitaplarda geçen, Hazreti Peygamber'in soyundan gelen, Kureyşli olan sülale itibariyle adı benim adım işte gibi ifade ediyor sevgili Peygamberimiz. Yani ad itibariyle de Hazreti Peygamber'e çok benzeyen, Peygamberimizin ailesinden normal doğmuş birisi. Hazreti Mehdi ahir zamanda Hazreti İsa ile beraber hareket edilecek.
Hı
Hadislerde beraberlikleri ifade ediliyor. Deccal'le buluşmalarından bahsediliyor. Yani o dönem Deccal'in, İsa'nın, Hazreti İsa nüzulunun, Hazreti Mehdi'nin çıkışının birbiri ardınca olduğu olağanüstü bir dönemdir. Bugünkü olaylara göre veya bugünkü dünyaya göre onları izah etmek veya onları şu ortam içinde düşünmek mümkün değildir. Çok olağanüstü haller yaşayacağız.
hı.
Çok büyük değişimler olacak. O değişim içerisinde Hazreti İsa'nın ve Mehdi'nin inişi olacak. Biz şuna karşıyız. İşte Mehdi gelecek bizi kurtaracak. Hayır. Hazreti Mehdi'nin yapacağını sen yapacaksın arkadaşım. Hazreti Mehdi ne yapacak? Kur'an'ı anlatacak. Peygamberi anlatacak. Sen niye anlatmıyorsun? Sokak sokak, cadde cadde, mekan mekan, konferans konferans, salon salon dolaşacaksın. Allah'ı, peygamberi, merhameti, affediciliği, komşu hakkını, kul hakkını anlatacaksın. Adaleti anlatacaksın. Mehdi'nin yapacağı şey bu.
Hı hı.
Günün birinde Mehdi gelirse de baş göz üstüne yeri var. Gönlümüzü, kapımızı Hazreti Mehdi'ye açacağız. Ama oturup Mehdi beklemek bir hastalıktır. 30'a yakın Deccal çıkmıştır ki peygamber çıkacak diyor Efendimiz. Bir o kadar da sahte Mehdi çıkmıştır. Yemen'de çıktı, şurada çıktı, burada çıktı. Etrafına topladığı kitleleri helak ettirdi.
Evet.
Son olaylarda dünyada görülen hadiselerde olduğu gibi.
Hocam tarikatlara girmek gerekiyor mu diye sor.